Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sadece pusuyoruz. Öyle çok ileri gideceğiz arkadaşlar. Bombanın arkadaşlar. Şu AO işte lan. Arkadaşlar evet. İlk başta moda atlıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir dakika sesini kısayım. Tamam.
Çok kısma lan. Ses kasamam.
Şu kadar yeter diye düşünüyorum. İnşallah silah sesi de yoktur. Arkadaşlar kastığı için özür dilerim sizden.
Arkadaşlar iPad oynayacağız yakın şey.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim adım Flex 46 Avcılar ama yani YouTube kanalımızın ismi de İKİZKORA.
Arkadaşlar haritam yüklenmedi.
Haritam benim de yüklenmedi.
Ha tamam geldi.
Ben şu neredeyim?
Sen şu anda çok açıkta değilim.
İçeri nasıl girebilirim?
Orada dümdüz yürü. Bana doğru gel. Dümdüz yürü. Gel gel buraya gel. Sen buraya doğru gel. Ben hemen silah aldım seni koruyayım.
Geleyim.
Lan nereye?
<laughs>
<laughs> Ben hiç bağıramıyorum. Gel, orada dur bak.
Tamam.
Sen burada dur. Geldim diye. Benim önümde silah var.
Adamları gördüm.
İnşallah ölmek.
Aha adam.
Adam var. Ölme. Ölme. Aslında nasıl aldın?
Sen aldın, geri zekalı.
Oğlum sen aldın. Bir numara sen diye misin?
Ha.
Arkadaşlar.
Adam var. Benim silahım yok.
Abi.
Her silahı alayım lan.
Üst katta, üst katta.
Allah Allah.
Üst katta lan.
Her tuttuğu silah alınır mı lan?
Lan bak bağırma.
Arkadaşlar görüyorsunuz, göt her tuttuğu silahı alayım.
Aha.
Aha diyeceğine git saldır.
Sus. Adamın elinde M249 var.
Gelsin lan, M249 gelsin. Götü iyiyse gelsin.
Sus sus sus. Bomba attım oraya. Sen tutar. Nasıl tutmadı lan?
Adamı gördüm. Şu evin içinde.
Oğlum şu evin içinde oğlum.
Üst kata çıktı. Aha. İndi.
Gasi.
Şervan. Ben oraya gideyim, beni koru.
Bay bay. Oğlum dur dur. Gel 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 buraya gel, adam burada.
Allah.
Ölme bak. Aa buraya pusmuş.
Aa kırdı baba.
Oraya pusmuş.
Arkadaşlar orada bizim gibi galiba pusu.
Hala şey giriş var ya benim öldüğüm yerde. Oraya sağında şurada.
Aha. Bu da pusmuş arkadaşlar. Bunların hepsi ayrı bok. Hepsi de.
Nereye pusuyor? O da mı?
Kilimi çekem.
Erkek oğlum 3 numara. Tokilere gidiyor, yerimizi ben
Tokiler. Buraya saygı şuraya.
Oğlum orada alan dışı.
Nasıl alan dışı?
Pochinki doludur Pochinki.
Oğlum Pochinki'de 4 numara var.
Pusar bir şey olmaz zaten bütün binalarda adam orada.
Tamam.
4 numarayı öldü. 4 numarayı sakın kurtarma. Lan 4 numara zaten uzakta oğlum, Pochinki'ye yakın diyor bak.
Arkadaşlar pusma videosu çekiyoruz. Unutmayın.
Arkadaşlar bakın sizin destekleriniz sayesinde iPad alacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı da çok görmeyin ya. Yani abone olun biraz. Çünkü abone... Aa, burası dolu. Her yerde adam var. Aha. Halit. Halit ben öldüm. Oğlum iki kişi var karşımda. Haritam da gelmedi. Aa, onu baydılar. Baydım. 12'ni çekmem lazım. Daha burası dolu. Aa bir kişi daha var. Gel lan.
Ha Uzi var.
Oğlum Uzi ne? Adam burada, adam var. Oo bizon lan adamın şeyinde.
Adam var abi.
O M262 var ha. Avcıysan. Ha burada.
Hı. Arkadaşlar
Adam atladı. Gel lan. Aa bu adam gerçek. Adam.
Bu mu gerçek?
Bu adam gerçek. <laughs>
Pusik gel.
Tamam burada.
Bir iki katlı eve pusmamız lazım bizim.
İki katlı ev.
Üst katına pusacağız.
Burası
Şu olabilir.
Oğlum lootunu ilk başta mermileri bol al. Ha burada var. Arpasta ben setler var alıcıysan. Benim üstümde gerçek adam seti var mesela. Adamdan çaldım.
Adam var.
Adam var. Ölme. O da. Dur ona bıçak atayım dur. Her öldüğümüzde bıçak atacak tamam mı?
Tamam.
Onu bana sat. Aa! Şu adamı sen al. Benim 5 leşim var. Şuna ilk başta bir bıçak atayım da sen ikinci bıçak
Hani oğlum o adam?
Yanıyorum.
Abi video çekeyim.
Abi video çekeyim yapma. Ha adamı gördüm. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl donuyor. Ya o bu bot öldük, mermi dolduydum ya.
Bizi mi?
Botsun o zaman sen de bot.
Aynen.
Sen de botsun o zaman.
Aa bahsedeyim size VS'de arkadaşlar ben abim VS'de yendim M24'te. 18 16.
Arkadaşlar gördünüz bot öldük. Yani öldüm. Kit var mı diye bakacağım.
Bende var kitlerim mi?
Hemen hemen dal hemen.
Gel buraya.
Sız lan. Bereketi.
<laughs> Dur yerinde dur. Benden 249 var arkadaşlar, çok severim.
Desen olduğu için tabii ki de. Bu UMP de M249. Gel gel bu binada pusucuk.
Şu binada pusayım.
Gel gel bu bina. Aa, pompalı da buldum iki mermide. M4 buldum lan, çok severim.
Efe Tutku var ha poşetin içinde.
Bileyim orada da var.
Arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar burada pusuyoruz.
Adam var mı?
Gel.
Ben seni biraz açayım da.
Gel lan.
Halit, bütün lootları buraya getir. Gel gel. Çok iyi pusu buldum. Bütün lootları bu kapının önüne getirecek. Gel. Al sen şu evdekini getir ha. Ben öteki binalardakini getireyim, tamam mı?
Nereye götüreyim?
Kapının önüne koy. Ha oraya.
Bura.
He. Pusu adamlar bak gel. Her gün oraya koyma bak. Şuraya da koy. Ne yapacak bilmem. Lan koy. Lan nereye götüreyim? Halit sen kafayı mı yedin? Şuraya koy taşı. Bunların içine yatacak, tamam mı?
Bileyim hep onu.
Geldikleri zaman hepsini öldürecek.
Ha şöyle.
He, gözükmeyecek ama. Çok.
Bak bakalım gözükük mü gözükmeyik mi?
Hayır hayır, çok koyacak. İçine direkt yatacak.
Ha.
Sen yatacaksın. Adamlar. Hayır bak ben bot taklidi yapacağım. Adam benim önümde emoji çekici, tamam mı? Sen de hemen onu pompalıyla ittireceksin. Hoppa biz de önde emoji çekici, tamam mı? <laughs> Taktik bunlar.
Bunları yeniden koydum aha.
Hı hı. Biraz dibe koyma.
Bak ben biraz nasıl duruyor böyle.
Üstünü çıkar, üstünü setini çıkar.
Hı.
Ben siyahım. Pompalı buldu ya, pompalı.
Hı.
Bekle ben sana pompalı atacağım.
Köyün yolu dar dar.
Var mı? Var ben daha. Var mı? Şu binalarda olması lazım. Adam araba geliyor, araba geliyor.
Pus.
Sus sus. Oğlum. At. At burada aç. Hatta öldüm.
Cana bir cana bir nerede o?
Benim canım bir. Hala evin içinde burada.
Köyün yolu.
Polis. Onun tutunu da getir. Ama ilk başta lootunu yap da öyle. Ay, bunu sağ sanayım ben. O çok iyi lootlar var değil mi?
Oo, ergonomik tutamak falan da var.
Şuradan dikkatli çalalım da.
Piç. Tabii tabii. Hemen arkadaşlar.
Başka lootlar da var. Yani şu. Aa burada var. Şurada var loot. Hangi binadaydık? Aklıma bu da aslında bak bunları boş ver. Gel. Çok iyi. Gel bunları yere bırak.
Niye?
Arabayı patlatacak.
Yok.
Ben siyah bunun içine yatacağım.
Covid'in gelmek üzere.
Arabayı patlat, arabayı patlat.
Çık bomba.
3 numara. 3 numara, 3 numara. Lan iyi. Çık bomba attım, çık. Çık arabadan önünden, çık. Çık arabadan önünden. Patlayacak araba.
Allah'ım. Lan çıksana lan arabadan.
Lan in arabadan.
Ama bunun tekeri de patlamıyor.
Oğlum adam arabadayken patlamaz. Tam buraya pusucuydum. Git ya, git ya. Lan bak gelin diye arabaya. Hayır kankacığım, in arabadan, biz pusu yapacağız.
Ha burada araba var lan, aha aha.
Nerede? Çabuk al arabayı.
Çok yaşa.
Gel gel. Hayır kanka.
O mermiler yok ya.
Ne mermisi? M4 mü?
Yok Uzi.
Bakın ben de al 4 tane.
Şey M240 M762.
M4 mermisi var bende sadece, bir de UMP var.
Yok. Gel.
Lan arabayı patlatıyor oğlum, hayır. İn. Arabayı patlatmak. Oğlum hemen patlatın lan. Arabaya niye tava atayım? Çık. Ay. Bak izle gel pusuyu. Bak çantaya atın. Çantaya atın da. Atılmayın, çantada yer olmalı değil. Hadi üstüne çıkmam lazım ben bunun acil. Çıkamayayım.
Al.
<laughs> Ya. Pusu yapacak da pusu da beraber.
Yok bunun üstüne çıkılmıyor.
Çıkılması lazım ama ya. Ne oynuyorum adam çıkıyordu.
O hatırlayın mı? Pusi bir araba böyle ama araba ters dönüktü.
Bileyim işte onun aynı işini yapacak da bu araba nasıl ters dönecek işte.
Bombayla.
Bombamız yok.
Evet tam tekerleğin altına atacak.
Tamam ben de bir dükkan açarım. 2 lira param var. Kaç para param var?
3.
At da. Bak, bir tane bomba atayım.
Yeter herhalde ya.
Bir tane bomba alayım.
Şöyle arayayım ha.
Benim 2 lira param var.
Ha benzin ya.
Evet evet. Onu patlatarsak araba belki ters döner.
Çık bana oradan.
Oraya koy arabayı. Tamam onu patlatacağım ben. Çık çık çık. Çık. <laughs> Bir şey olmadı.
Allah'ım ya. Düdük yok mu?
Düdüğüm var.
Tamam çağır.
Aha dükkan çağırmış. Kaç para paran var? 3 lira değil mi?
Ha.
Buraya 2 lira attım. Al ben. 3 5 lira, 5 lira bomba. Yeter mi? Kaç para para var?
Tamam yetiyor.
Bombayı bağat. Hayır bağat ben. At ben var.
Tam tekerleği altına atacaksın arabanın.
Şuraya atayım bak bak.
Arabanın altına.
Bak.
Heh.
Yaptığımız iş oldu. <laughs> Sıkı giderim benim hadi.
Kaçamam ki. Ama şurada pusabilirim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kardeşim öldü.
Kardeşim, kardeşim.
Aa, ortarayım. At buraya atla.
Oğlum çok uzağım.
Aa, kar attı, bir şey attı.
Dikkat et karı ölme. Yanına geleyim ha.
Nerede lan o?
Ben ne bileyim oğlum adamın nerede olduğunu. Yetişemem ha oraya. Çok uzağım. Anca 800 metre, 700 metrede kalırız.
Şurada mı acaba, bakın arkadaşlar. Şurada olabilir.
Tam burada şey var bak, yok. Neydi? Araba var, tam arabayla geleyim. Uaz var, Uaz'la geleyim. Uaz. Adamın nerede olduğunu ben işaretleyebilsem onu şimdi. Hala adama bıçak atmazsan ben bilmiyorum yani. PUBG artık PUBG'yi bırakacaksın. Geleyim ben Uaz'la.
Adamı da göremiyorum ki arkadaşlar. Vaa!
Ben bu adamı öldürmem lazım. Çünkü beni öldürecek. Pusuyu berbat etti galiba. Ben YouTube alayım da.
Aa, sakın.
Ben başka bir şey istemiyorum. Araba ha, senin araba uçurumda kaldı ya. Aa bak, uçurumda kaldı araba. Al işte Povin gelişi. Povin susar mısın? Niye fonunu kapattın? Aha adam var. Burada da adam var hadi.
Tamam aldım. Aha adam. Araba.
Ölmem inşallah. Botmuş bu. Öldü.
Cana bir HS yedi.
Ölme bak sakın ha, dal dal adama. Bu adamın M249 varmış.
Adam HS yedi.
Alayım ha. Geleyim ha. Ama arabam taklaştığı için. Lan.
Adamın canı bir, adam çok iyi HS yedi.
Adam nerede, işaret atsana.
Abi dur ya, headshot dedi sanki, geleceğim de.
Geleyim oğlum, 300 metre.
Tamam gel o zaman. Aha.
Ben öldüm. O beni öldüren mi? Ben
Hemen gel, canım bir.
Anne. Eti tutkumu versene.
Sus oğlum. Canım bir.
Canı full oğlum.
Onu bitirdim. Ay, şimdi canı fullledim.
Neredeyse işaret at bilirsin.
Gel la tak.
Sen at da.
Bilmeyeyim ben nerede olduğunu, adam pusmuş bir yere. Arkadaşlar adamı nereden sıktığını gördünüz mü hiç?
Ha benim öldüğüm yer.
Ben sanki gördüğüm gibi şurada.
Senin roketin var mı? Ben lootumu alayım da.
Bak sis atmış. Şu arkadan gireceğim.
Tamam ben lootumu alayım hadi. Benim lootumu almamış. Ben lootumu alsam yeter.
Ha çatıda. Buz buz aha.
Buz yarım var.
Gösterdi kendini.
Yani alan geldi alan.
Allah. Aa Mehmet Bey ben bunu öldürdüydüm. Gel buraya hemen.
Nerede?
Aa bak birisi yola çıktı bak sana doğru geliyor.
Canı bir canı bir. Canı bir onun.
Mehmet Bey sana bıçak at. Adam geliyor yolda.
Hani?
Mehmet Belis diye birisi geliyor.
Dur adam var, dur adam var.
Ben öldüren geliyor.
Evin içinde de var.
Al işte ya.
Al.
Aha bıçak at bıçak at.
Çatıda adam var ama.
Of ya öleceğim ben.
Sana gelemez miyim?
Bilmem gelebilir ki.
Bekle. Balığın var mı? Kitin var mı?
Var.
Tamam. Üç numara biz ikimiz oynayacak kanka, sen bizi inayet ettin. Çünkü arabayı bize vermediğin için. Hemen kit bas, tamam mı? Sargı bezi bas, ondan sonra kit bas. Yetişir mi ki?
Yetişir az var değil. Yetişti. Koş.
Nasıl yapacak, roketimiz de yok.
Yetişir lan oraya kadar da.
Yetişemek. Tamam yeterince kit topla o zaman.
Önce yetişir.
Kaç tane kitin var?
Ya var bir tane daha.
Benim 3 tane var da. Sargı bas sargı.
Azalınca basarım.
Araba yok mu lan? Ha ben garajda araba olması lazım.
Alo. Tuvaletteydim kardeşim, tuvaletteydim.
Yani Pony'in öldü Pony'in.
Oyun öldü. Garajlara bak garajlara.
Siktir git şimdi beni iyi dinle, ne yapalım?
Ama ben gideyim bile.
Şurada penguen arabası vardır. Belki ben onu alayım da geleyim.
Şimdi önce cennet gitti.
Şurada.
Şimdi tam bu ben sabahtan beri bir tane mesaj atmadı bana.
Senin kitin var falan var değil mi?
Var var.
Tamam günaydın mesaj sonra hiç yazmadı.
Abi sus abi.
Hadi.
Akşam daha az önce yazdı.
Bekle de geleyim.
Niye yazmadın dedim. İşim vardı dedi. Ne işin vardı dedim.
Aha.
Adam var.
Söylemedi. Şimdi işim vardı işte sorma ya dedi. Ben dedim konuşmak istemiyorum dedi.
Hı?
Tamam ben de sana bunu diyecektim zaten dedi.
Bir dakika.
Tamam dedim Allah'a emanetsin.
Arkadaşlar.
Zaten dedim ben de
İnşallah penguen arabası.
Canım az.
gittim sana ne aşık oldum ne senden hoşlandım dedim.
Lan penguen arabasını almışlar.
Beğenmiyordum zaten seni dedim.
Ya of ya.
Tamam o zaman dedi hadi görüşürüz dedi.
Bekle ben şu Toki'deki garaja
Cebinde attı dedi
Arkadaşlar.
bakayım.
gitti. Aradan 10 dakika geçti geçmedi o gittikten sonra Fatma yazdı.
Arkadaşlar. Aha geldim ben alana. Bak.
Ne yapıyorsun yazdı.
Tamam ileride Toros var, onu alma geleyim.
Al da gel.
Döller sessiz olun.
Sus.
Ne yapıyorsun diye mesaj attı Fatma'da.
Bağdırlar devam.
Bak Fatma'yı iyi dinle Fatma'nın mevzusunu. Tamam iyiyim işte dedi.
Yetişir alana?
Ne oldu sen bana dedim böyle böyle diyorsun niye yazdın falan filan dedim.
Sen yetiştin de ben yetişemedim.
Daha sonra tamam yazma bana demeye başladı
Sen yetişin.
Biraz şu Toros alalım da.
bu kız. Sonra bunu aradım. Ya yok işte ben onu benim arkadaşım yazdı dedi.
Ben de yetişirim bak. Aha bak aha araba.
Tamam Toros bir şey olmaz.
Aha araba da var.
Ben yazmadım sana dedi.
Oo tankı patlattıklar.
Lan iyice beynim yandı amına koyayım lan.
Tankı. Tank nerede?
Aha.
Bilmiyorum usta. Bugün de Esra'yla karşılaştım.
O inşallah bak kit vardır onun içinde.
Yanında iki tane kız vardı. Hatun vardı iki tane.
Bekle ben şunlara bakayım da.
Birazdan kit alacağım.
Tamam, niyet pardon.
Tamam burada balık da buldum. Aa roket buldum ben. İki tane balığı alak da. Önemli balıkmış.
Kim o lan?
Tamam ben çıktım.
Tamam ben balık buldum iki tane.
Ben çıktım. Yetişebiliyor musun?
Ben yetişirim. Ben şu balık bastım.
Şuraya alana doğru gel o zaman.
Ben yetişirim de benim ayağımda toros var. Benzin biterse de roketim var. Bekle seni alayım mı?
Yok yok.
Ha, sen arabada mısın?
Evet.
Geliyorum aha. Ben belki yetişemem araba kötü vurur ya. Ne oğlum niye öyle yapıyorsun? Canlı bir can bas lan oğlum senin yüzünden kaza yaptım ha ya.
Bakmasaydın.
Alo o kim lan?
Tamam yetiştim ben alana.
Ha, işte böyle oldu. Dedi ben de yazma, ben de yazmadım sana falan filan dedi. Lan bir de kapalı çarşı ismimiz çıkmış mı? Bu Esra'yı gördüm kapalı çarşı. Yani iki tane hatun vardı. Beni gördüler tamam mı? Ali'nin tuvaletten çıkmış. Üçü birden demeye başlamaz ya. Fatma'nınki, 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 Fatma'nınki. Ananın avradını bas bas bağırıyor çarşının göbeğinde. Lan dedim dedikodu yapmam dedim. Bunlara bir bağırdım.
Onlar da senin bacını sikmiş.
Yeni mi?
Burada olay olur.
Lan dedim bağırdım. Bunlara bir bağırdım. Lan dedim bağırmam mal mal dedim. Ne Fatma'nınki lan dedim. Yaşandı bitti dedim bunlara.
Halit sen bu arabayı görmedin giderken.
Sesini kestiler.
Watch.
Tuvalete bir gittiler ama.
Ya benzin bitmiş.
Benzin yok mu?
Millet bizi nasıl izliyor amına.
Hı.
Ben şimdi yani
Aa adam var.
Ben yok.
mesela ne Fatma var ne Cennet var.
Nereden? Ölme bak ha.
Aha gördüm adamı.
Uzaktan sıkma. Geliyorum. Bu ile mi öldü? Bu ile yakın fightlarız.
Fenerbahçe de en azından bir flörtüm vardı iki tane, ikisi de gitti amına koyayım. Şimdi
Aa iki yerden de sıkıyor.
Benzin bitiyor benim.
yeni birilerini bulmamız lazım usta.
Ben şuradan benzin alayım.
Zaten bu Cennet'in Burcu ikizlerdi ya, ben en başından biliyordum böyle olacağını. Bu kızlar Burcu ikizlerse uzak duracağım amına.
Alan geldi bir dakika. Şu 2 dakikalık benzin var.
Mislina da ikizlerdi. Amına koyayım ikizler bu nasıl bu kadar yobaz ya?
Aa, çabuk koşman lazım.
Evet benim burcum koç, ben bundan anlaşamıyorum.
Bir dakika.
Ama Cennet'in de var ya hani her türlü kız olarak tavladıydım. Yani bir anda oldu kız bir günde yazmadı ama.
Geliyor. Şu arabanın benzin doldurayım.
Ha bir de dur. Bunu şimdi gördüm.
Tamam. Dur, ölme.
Eda'nın sevgilisi Eda'yı.
Lan ben alıyorum. Tamam benzin şuradan da. Ölme bak.
Allah Allah. Niye onu ayrılmadan önce sordum işte.
Dayan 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 dayan.
Bunu dedi ne alaka dedi.
Abi bağırma.
Tanıyorum bir yerden dedi. Söylemedi amcası.
Arkadaşlar çok şeyiz.
İyiyiz arkadaşlar.
Dedi, acaba dedim aklıma da şu geldi.
Biz e-sporcuyuz.
Aa 105 lirası var.
Eda'ya dedim bunu atsam dedim. Bunlar burada konuşuyor desem yalan söylesem bunları
Oha! Loot'a bak.
Aha.
ayırsam ben mi atsam Eda'yı?
Çok iyi. Ölme bak, sakın ölme.
Aha.
<laughs>
AVM, AMR.
AMR.
Arkadaşlar tamam sakin olun. Muhammed geliyor.
Karnım ağrıyor.
Tamam dedi ben siktir et dedim amına koyayım.
Muhammed gelirse bu işi bitirir.
Karnım ağrıyor. Oynadı mı?
Yok. Muhammed gelirse bu
Öyle işte usta
Ya
işi bitirir.
işte.
ağaca saklan, ben uzaktan seni
Aynı şu an senin gibi olduk.
Tamam saklandım.
keseceğim.
Aha geldi.
Oynadı mı? Seni bitirmesin.
<laughs> Yok pazar günü gelen biriyle intikam istememiz lazım usta.
Arkadaşlar bu piç var ya.
Markette ağzına sıçtım geri zekalısı.
Anlamadım ne anlatacağım?
Tamam benzinim
Markette şey yap.
Bunlar birbirine istememiz lazım.
bitti benzinim. Söyleyeyim. Lan nereden sıkayım?
Ne siktir git lan.
Şuradan.
Ne biçim konuşuyorsun kardeşim kardeşim? Ne kardeşim lan annen senin?
Ay ya lütfen ne yapıyorum? Onu bitirmem lazım.
Allah Allah.
Kalsın
O zaman sen haklısın. <laughs>
Arkadaşlar
Sabah eğer kar tutarsa işe gitmeyeyim sabah.
Oradan bir şey
O kadar iyi mi?
Patronla anlaşma yaptık. Kar tutarsa dedi gelme lan dedi. <laughs> Tamam gelmeyeceğim dedi.
Halit. Adamı bitirmem lazım.
Tutmazsa Suriyeli yatacak, ben çalışacağım. İnşallah dua et de tutsun da. Hele buraya kar yağıyor mu? Zaten biz nasıl ineceğiz lan bu rampadan?
Adam orada. Adam göründü.
Bomban var mı hiç?
Niye lan? <laughs> Valla ben gel sürekli para para
O adama haberimiz.
Ben o AMR'yle öldürdü.
ne bu para? Bir gün yatar ikinci gün geri gider gider.
Nereden sıkıyor lan o?
Ne?
İyi de bunlar bence.
Arkadaşlar görüyorsunuz Muammer'i nereden sıkıyor.
İnşallah yarın 2026 lan
Ya oğlum!
Aa Şervan, ben bunu öldürdüydüm, hatırlayayım.
yarın 2006 2026'ya
İki dakika ya.
Tamam işte gece 12'den sonra
Ya sen ne yapıyorsun? Bak. Şey var.
<laughs> sana dersi var gördü.
Ne oldu? Buymuş tamam.
Ben bunu öldürmez mi oğlum?
Ay, ay. Biraz şarjım olsun da oyuna gideceğim ya.
Valla. Artı 35 aldım.
Hadi bakalım görüşürüz.
Şey var öldürdük ya.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın
Kanalımıza abone olmayı
Anamı götünü.
arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Mutlu kalın.